Fransa'da yarım asırdır yaşayan Türklerle ilgili röportajlarımızı sürdürüyoruz. Bugün de elli yılı aşkın süredir Fransa'da yaşayan Canan Tangün Hanım'la beraberiz. Kendileri Fransa'daki yaşantısını kısaca bize özetleyecekler. Canan Hanım, Fransa'ya ne zaman geldiniz ve nasıl geldiniz?
Fransa'ya bin dokuz yüz altmış dokuz yılında geldik. Buraya geliş sebebimiz De Gaulle oldu. E, çünkü e, De Gaulle'ün e, bir Türkiye ziyareti oldu altmış sekiz yılında. Ankara'da da e, Fransızca bilen gazeteci az olduğu için sonradan eşim olacak olan Ahmet Tangün e, Hayat ve Ses Mecmualarının Ankara muhabiriydi. De Gaulle geldiği vakit çok güzel bir röportaj yaptı. Yani Hayat Mecmuası'nın De Gaulle sayısı oldu o. Zaten Fransızlar da çok önem veriyorlardı o senelerde. Kocaman bir çadır kurmuşlardı Fransız sefaretinin bahçesine. Bir sürü yüksek bürokratları davet ettiler. Tabii bu sayede e, Fransız basın ateşesiyle irtibat kuran eşimin de e, önüne bir yol açılmış oldu. Fransız basın ateşesi ne istersin, bir şey istiyor musun diye sorduğunda o da ben doktora yapmak istiyorum. Bana burs verebilir misiniz dedi. O da ben bakacağım bu işe dedi.
Evet.
Ee, ve Kasım ayında biraz gecikmeyle, çünkü okullar açılmıştı, e, burs verdiklerinin haberi geldi. Onun, biz de zaten o sırada evlenmiştik. E, biz de e, uçağa bindik. Münih'e geldik önce. Orada eşimin abisi Köln Radyosu'nda e, e, çalışıyordu. Önce onlara uğradık iki üç gün. Oradan da trenle Strasbourg'a geldik. Strasbourg'a gelmemizin sebebi verdikleri burs yedi yüz elli franktı. E, bu da ancak bir kişilik bursu. Fakat e, biz iki kişi idare ettik. Strasbourg'a geldiğimiz vakit e, bütün e, öğrenci e, evleri tutulmuştu. Geç kaldık çünkü herkes Eylül'de yerleşiyormuş. Ama Crous adlı şirkette gidince e, bize bir tavsiyede bulundular. Biraz pahalıca bir stüdyo var, onu ister misiniz dediler. L'Horizon adlı bir binada bize çok lüks güzel bir stüdyo buldular. Oraya yerleştik biz. Sonra okul işleri halloldu. Ben bir kelime bile Fransızca bilmiyordum çünkü ben İngilizce tedrisatlı bir okulda okumuştum. Sonra üniversite lokantasına gittik, sıraya girdik. Bu yedi yüz elli franklık bursun üç yüz seksen frankını kiraya veriyorduk. Yüzer frankı üniversite lokantasında yemeklerimiz. İşte geriye kalan üç kuruşla da ayda bir kere sinemaya gidebiliyorduk. Sonra e, ve kahvaltılıklarımızı da akşam üniversite lokantasından topladığımız ekmek ve peynirlerle idare ediyorduk ertesi güne.
Böyle o sene böyle idare ettik. Üniversite lokantasına ilk gittiğimiz gün sıraya girdik. Türkiye pek tanınan bir ülke değildi o zaman ama yavaş yavaş başlamıştı. Önümüzde sırada duran bir Fransız oğlanın arkasını dönüp bize siz Türkçe mi konuşuyorsunuz deyince biz pek bir şaşırdık. Meğer o sene Türkiye'ye gitmiş, çok beğenmiş. Onun için birkaç kelime Türkçe öğrenmiş, onu sordu bize. Ee, e, diplomalarınızı alıp Fransa'ya geldikten sonra e, ilk sene
Hı.
oradaki Türk tale öğrencilerle de arkadaşlık etmeye başladık. Pek çok Türk öğrenci vardı doktora yapan. Çoğu da erkekti ve çoğunun kız arkadaşları da Fransızdı.
Hı.
Bu arada benim kulaklarım dolmaya başladı Fransızca ile. Benim yanımda mahsus Fransızca konuşuyorlardı öğreneyim diye. Oradan biraz Fransızca öğrenmeye başladım. İlk sene bir arkadaşın arabasıyla Türkiye'ye gittik.
Hı.
dört beş kişi arabaya doluşup e, ondan sonra döndüğümüzde artık böyle devam edemeyeceğimizi anladık. Derslere devam mecburiyeti yoktu doktora yapmak için. E, onun için biz Paris'e gelmeye karar verdik. Ben de o arada Türkiye'ye gittiğim vakit e, Turist, Türk Turizm Bürosu'na, Turizm Bakanlığı'na başvurmuştum yer var mı diye. Geldikten bir süre sonra ben Turizm Bürosu'nda işe girdim. Mali memur olarak çalışmaya başladım. Ee, pardon. Oraya çalışmaya başlamadan önce biraz bir altı yedi ay geçti. O arada ben okula gittim. Fransızca derslerine gittim. Ondan sonra e, alındığım haberi geldi Turizm Bürosu'na. Oraya geldim ve işe başladım. Oraya gelen Fransızlar hep çok iyi niyetli insanlardı. Çünkü bir bilgi toplamaya geliyorlar, e, söylenmeye gelmiyorlar. Dolayısıyla orada bir hiç negatiflik görmedim ben. Hep iyi niyetli, hep Fransızlar herhalde böyle insanlar diye düşünüyordum. <laughs> Sonradan daha değişik olduğunu tabii öğren insanıyor, öğreniyor. O yıllarda ben turizm bürosunda çalışırken yavaş yavaş Türkiye modası artmaya başlamıştı. Hatta biz Strasbourg'dayken bile birkaç kişi gelip bize saz var mı diye sormuştu. Saz moda olmuştu o zamanlar. Ee, turizm bürosunun açılışında da Turizm bürosu çok iyi tanınmaya başlamıştı Paris'te. Sebebi de e, o büronun açılışına Jacques Brel'in gelip orada e, bir ödül alması olmuş. Bu da Erkan Özerman sayesinde olmuştu. O zamanların Turizm Bürosu Müdürü Mukadder Sezgin Erkan Özerman'a Buraya öyle birini getir ki bu büroyu tanıtımını yapalım demiş. O da ben, ben getireceğim size deyince Jacques Brel'i getirmiş. Gerçekten Jacques Brel hiçbir yerden ödül almayan bir insanken oraya gelip ödül alıp kabul etmiş ve bütün televizyonlarda turizm bürosu e, gösterilmiş. Zaten çok fazla kanal yoktu o zaman. E, onun için epey tanınıyordu ve günde bayağı bir kalabalık grup herkes gelip e, bir bilgiler almaya çalışıyordu. Bir Türkiye'nin tanıtılmasına e, yardımcı olan bir olay da Paris Persepolis Paris adlı Citroen firmasının bin üç yüz Citroen, Döşova Citroen'le e, yaptığı bu rally oldu.
İlginç.
Avrupa'dan, Paris'ten çıkıp Türkiye'den geçerek Avrupa'ya geçip, Türkiye'den geçip İran'a gidip geri dönmek, Türkiye'nin güneyinden gidip Kapadokya'dan geçerek, kuzeyinden dönerek böyle bir rally tertiplenmiş ve otuz yaş altı bin üç yüz genç bunu yapmıştı. O çok güzel bir e, propaganda oldu Türkiye için. Çünkü hep çok güzel görüntüler çekmişlerdi Türkiye'den de. Bu da e, hatırımda kalan bir e, olay. Biz e, Strasbourg'dayken ay sonunu geri dönüyorum. Ay sonunu getiremediğimiz için e, hep e, eşimin abisinin olduğu Köln'e gidiyorduk. Ve oradan Strasbourg'dan Kehl şehrine geçiyorduk yürüyerek. Oradan da otostopla gidiyorduk. Daha elimizi kaldırır kaldırmaz hemen duruyorlardı. Çünkü bu altmış sekiz Mayıs olaylarından sonra çok güzel bir bayram havası esiyordu ortalıkta. Herkes birbirini çok seviyordu. Herkes birbirinden çok iyi geçiniyordu. Acayip bir hürriyet e, havası vardı. E, hippiler yüzünden de e, bu sevecenlik orta, artmıştı. Oraya gidiyorduk. Ve de bir Strasbourg soğuk diye birer gocuk almıştık kendimize.
Evet.
Koyun tersi böyle soğuk diye. Ve o da çok modaymış meğer burada ve de çok pahalı satılıyormuş. Herkes onu görünce bizi çok zengin zannediyordu. Hatta bir sefer bir çok güzel bir Mercedes durdu. Bizi aldı biz otostop yaptığımız vakit. Niye trene binmiyorsunuz diye sorduydu bize. <laughs> Bilmiyor ki biz parasızlıktan bu işi yapıyoruz. Neyse, Paris'e dönelim. Turizm bürosunda çok güzel e, olaylarla böyle devam ederken
Hı.
e, bir yandan da yavaş yavaş Fransa'da tatsız havalar esmeye başladı.
Evet.
Çünkü e, bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında Türkiye'de de on iki Mart olmuştu. Sevimsiz olaylar oluyordu.
Evet.
Münir Nurettin Kon- Selçuk konser vermeye gelmişti Paris'e.
Hı.
Sınırda durdurulmuş. Gümrükte. Çok fazla altın var diye. Münir Nurettin Selçuk süsüne çok düşkün, bileziklerine, yüzüklerine, kravat iğnelerine, her şeyine çok düşkün bir insandı. Bir sürü süslerini getirmiş ve onu orada durdurunca çok da gururuna düşkün bir insandı. Geri dönmeye kalkışmış. Neyse Büyükelçilik devreye girmiş ve onu durdurmuş, çok önemli bir sanatçımızdır girsin diye. Öyle gelmişti içeriye.
İlginç.
Ee, konseri sırasında da üç tane gencimiz e, idam edilmişti o sırada. Salonda Münir Nurettin Selçuk'un çok acıklı bir şarkısı sırasında içimiz yanıyor gibi bir cümle vardı. Arkadan birisi bizim de içimiz üç gence yanıyor diye bağırdı. Herkes huşu içinde döndü. Çünkü biraz da baskılı dönemlerdi. Kim yaptı, kim etti diye. Sonradan anlaşıldı ki bu Komet'miş böyle bağıran. <laughs> Evet, ressam Komet'miş.
Ha, ressam Komet.
Bu da böyle bir e, anekdot. E, sonra Fransa'da sevimsiz rüzgarlar esmeye başladı ve yetmiş beş yılında büyükelçimiz öldürüldü. E, fakat o sene Cumhuriyeti biz gene de büyük bir coşkuyla kutladık her şeye rağmen. İçimiz yanıyordu. Çok büyük bir hakaret gibi kabul ediyorduk. Kabul edilmez bir şeydi bu. Ama böyle bir olay oldu. Daha sonra da e, terör olayları, turizm bürosunun kapısına bir bomba kondu. Yani bomba değil, patlayıcı madde kondu. Ben de o sırada orayı beş altı saat önce terk etmiştim.
Evet. Sık sık molotof atıyorlardı o zaman.
Öyle şeyler yaparım ama bu seferki çok büyüyecek bir şeydi. Orası da cam olduğu için önü bütün camlar aşağıya inmişti. Hatta köşede bir de Cezayirli bir e, nöbetçi vardı apartmana ait. Ona da hiçbir şey olmamış. Sadece biraz şuraları falan zedelenmiş. Sonra polis onu sorguya çekerken kim geldi, kim getirdi, görmedin mi diye sorduğu vakit, bomba patladığı vakit ne yapıyordun sen, nasıl sana bir şey olmadı deyince ben o sırada eğilmiştim, kalemim yere düşmüştü, onu alıyordum dedi. Ama sanıyorum orada uyuyordu o böyle. <laughs> Gece oldu.
<laughs> Kesin.
Gece geç vakit olduğu için.
Kesin.
Neyse orada hiçbir insan kaybı olmadı, sadece e, şeye geldi. Ama ondan sonra e, Yılmaz Çolpan'ın e, öldürülmesi, o da içimizi çok yaktı. Sonra Türkiye'de Ecevit Erbakan hükümeti geldiği vakit turizm bürosuna bütün çalışanları eski iktidarın adamları diye tayin ettiler. Ben de dahil. Önce biraz raporlar falan alıp Yılmaz Çolpan eksik olmasın, o zaman bize işte ona göre idare edin, döneceksiniz dedi. İşte biz biraz işlerimizi ayarlayan kadar, devletin de o sırada parası yoktu, yol parası vermiyor falan. Biz bir süre raporla idare edip sonra döndük.
Ee, ve ben Turizm Bakanlığı'nda çalışmaya başladım ama e, oğlumu da yanıma almıştım. E, hem ilk Fransız okuluna hem Türk okuluna yazdırdım. Ama orada hastalandım ve de annem babam da o sırada İstanbul'a nakletmişlerdi. Doğru dürüst kalacak yer ve benimle ilgilenecek insan olmadığı için ben de istifa edip Paris'e döndüm. Daha eşim dönmemişti çünkü. Bir kez böylece gitmiş oldum. Sonra kısa bir süre sonra geri geldim. Gelirken de başvurmuştum bir şeye, büyükelçiliğe başvurmuştum. Bir süre sonra beni büyükelçiliğe aldılar. Orada çalışmaya başladım. Orada da sevimsiz olaylar oldu tabii. İnsanlar öldürüldü. Ee, çalışma ateşemiz öldürüldü, din görevlimiz öldürüldü. Reşat Moralı ve Tecelli Yarı.
Evet.
Sonra konsolosluğa baskın oldu. Orada da e, maalesef Cemal Özan koruma görevlisi karşı koyduğu için öldürüldü.
Polis.
Sonra gelelim en son yirmi iki Ocak'ta Orly'deki bombalı saldırıya. Orada da sekiz ölü ve elli beş yaralı oldu. Bu çok önemli bir olaydı hem Türkiye hem Fransa açısından. E, çünkü o güne kadar sadece Türklere yapılan bu olaylar e, bu sefer Fransız sivil insanlarına da insanlarını da kapsadı. Hmm. Ve de bu biraz Fransızlarda şey yarattı, yani infial yarattı. Hoşlarına gitmedi bu iş. Onun için aradan bir süre geçtikten sonra tabii biraz bekletiyorlar ya bu davası görülmesi için. Ee, Orly davası görülmeye başladı. on dokuz Şubat iki Mart arası. Ben de o sırada Büyükelçilik'te çalışıyordum. Ve Büyükelçilik'ten birkaç kişi bu Orly davasını başından sonuna kadar izledik. Biraz insanlarda biraz korku da vardı. Onun için de gelmek istemiyorlardı. Ama biz birkaç kişi baştan sonuna kadar izledik. Türkiye orada çok güzel ve ağırbaşlı bir savunma yaptı. Hatta hocamız
Mümtaz Soysal.
Hocamız Mümtaz Soysal geldi. Çok güzel bir konuşma yaptı. Ee, çok ağırbaşlı. Ee, bomba koyanlar hüküm giydi. Ortalık biraz sakinleşti falan. Ee, bu arada biz birbirimize kenetlenmiş olarak e, Türkler hem Büyükelçilik'te hem diğer e, çevrelerde e, hatta işi biraz da şamataya vurup ben Orly davasını kargacık burgacık resimlerimle bandesine olarak, yani resimli roman gibi e, çizmiştim. Böyle şeylerle de mecburen ufak tefek moralimizi düzeltmeye çalışıyorduk. Sonra o sırada ben Büyükelçilik'te çalışırken Orly davasının sırasında mı hemen sonra mı hatırlayamıyorum. Büyükelçimiz Adnan Bulak'tı.
Vehbi Dinçerler geldi, bakan olarak olan Vehbi Dinçerler geldi. Ve bu toplantı, büyük bir toplantı yapıldı Büyükelçilik'te. Ve Adnan Bulak da bakan olarak sizden rica ediyorum Sayın Bakanım, İçimizden birkaç kişiye devletimiz adına teşekkür etmenizi istiyorum bu Orly davasındaki başarılarından dolayı dedi. Hı. Tabii Mümtaz Hoca grubu dönmüştü o zaman. Biz sadece memurlar olarak kalmıştık. Beni birkaç arkadaşımı daha çağırdı oraya. İşte öbürlerini tebrik ettikten sonra Vehbi Dinçerler bana gelince ben de bütün cesaretimi toplayarak müsaade ederseniz bir bakan öpebilir miyim dedim. Halbuki bu bakanımız mecliste hanımların elini bile sıkmıyordu. Ya işten atılacaktım <laughs> ya devam edecektim. Biraz kemküm etti, şaşırdı. Aslında yasak ama hadi peki olsun dedi. Ve ben onun üç günlük sakallı yanağından öptüm. <laughs> Neyse bir sorun çıkmadı. Tabii bütün salon güldü bu işe. E, hatta Lale Bulak bana kimsenin yapamadığını yaptınız diye e, şaka yollu takılmıştı. Paris Büyükelçiliğindeki çalışmam da e, eşimin İstanbul'dan bir firmadan teklif almasıyla sona erdi. E, ve biz e, ben istifa ettim Paris Büyükelçiliğindeki işimden. E, Türkiye'ye gittik. Biraz çocuklarımız da şey, iki tane oğlumuz var. Çocuklarımız da Türk e, tahsili alsın diye. Türkçe biliyor ikisi de. E, sorun yok fakat e, eğitim olarak alsın diye Türkiye'ye döndük. E, ama aksilikler peşimizi bırakmadı. Oraya gittikten üç hafta sonra eşim kalp krizi geçirdi. E, orada tedavi Allah'tan çok sert bir durum olmamış. Fakat anjiyo yapılmıyordu o sırada orada. Düşündük, taşındık. Biz gene buraya geri döndük. Burada tedavisine devam ettirdik. Tabii çocukları da toplayıp geri geldik. Ben de o, o sırada gene dışişlerine müracaat etmiştim. O E C D'de git başla dediler. O E C D nezdindeki Türkiye Daimi Temsilciliğine gelip çalışmaya başladım. Bir komik anekdot da buradan vereyim isterseniz, sıkılmadıysanız.
Buyurun. Buyurun, buyurun.
<laughs> bin dokuz yüz seksen dokuzda AGİT toplantısı yapıldı Paris'te. Bütün ülkelerin başkanları geldi. Ee, tesadüfen e, Semra Özal ve Turgut Özal'la beraber ben de Semra Özal'ın mihmandarı olarak bu toplantıya katıldım. Ee, ve baba Paris'te Versailles Sarayı'nın aynalı salonunda çok güzel bir yemek verildi. Kocaman bir uzun masa kuruldu. Orada bir yemek verildi. Ben de yanlarında oturuyordum, Bush ve Semra Özal'ın. Orada e, kendisiyle biraz ahbaplık ettim. Sebebi de şu, bana karşıda, önce bana değil Semra Özal'a sordu ama o bilemediği için bana sordu. Karşıda iki büklüm oturan yaşlı adam kim diye sordu Başkan Bush. Baba Bush'tan bahsediyorum. Sempatik olan o çünkü oğlu çok antipatik bir adam gel- gelmişti bana.
Ee, ben de onun meclis başkanı Alain Poher olduğunu söyledim. Aa falan dedi. Sonra Semra Özal bir porselenden bahsetti. Adını hatırlayamadı. Ben arkadan Herend dedim, Macar porseleni. Aa sen de her şeyi biliyorsun dedi bana Bush. Dönüp benden konuşmaya başladı. Madem her şeyi biliyorsun o zaman söyle bakalım dedi. Bu şeydeki, menüdeki şeyler nedir dedi. Onları tercüme ettim. Aa bizde de şey vardı çünkü, ne denir ona? Türkçesini hatırlayamadım şimdi. Lobster denen. E, biz ona Afrika ıstakozu diyoruz dedi. Kıskaçsız ıstakoz. Böyle bir konuşmamız oldu onunla da. E, ben de daha sonraları bu toplantıdan sonra jest olsun diye Başkan Bush'a elimdeki iki tane küçük e, Herend sepet almıştım. Onları paketledim. Amerikan delegasyonuna sordum, bunları Başkan Bush'a iletebilir misiniz diye. İletemeyiz, güvenlik nedeniyle iletemeyiz, siz kendiniz yollayın dediler. Ben de peki dedim, paket yaptım onları bir güzel postaneye götürdüm, verdim. Onları yolladım. Ama sonra o sırada e, başladı Irak'taki olaylar. Amerikalıların Irak'taki gelmeleri, gitmeleri, getirmeleri falan başlayınca ben artık ümidi kestim bu olaydan sonra herhalde güvenlik dolayısıyla hele Türkiye'den gelen bir şey te, reddedilmişti, tezkere falan kimse vermez onu diye düşünürken aradan iki ay geçti. O E C D'deki Amerikan delegasyonundan e, bir telefon geldi. Canan Tangün diye biri var mı? Var demişler. E, onun Başkan Bush'tan ona bir mektup var. Yolluyoruz dediler. <laughs> Yolladılar meğer, bana bir teşekkür mektubu yazmış. Çok ilginç. Barbara ile beraber evin en güzel köşesine koyduk. Teşekkür ederiz bu porselenlere diye. Ee, bu da işte ilginç bir anı olarak kaldı O E C D'de çalışırken.
Evet, anladım.
Sonra, daha sonra O E C D'de yine iktidar değişmişti Türkiye'de. iki binli yılların başında şimdiki iktidar gelip reformları yap-, yapmaya başladığı vakit Türkiye'nin imajı çok güzel olmaya başladı, düzelmeye başladı ve O E C D'de bahsi geçen, şöyle bahsi geçiyordu: Türkiye Orta Doğu'nun yükselen yıldızı diye.
Evet.
Ee, A B normlarına uygun reformlarını yapıyordu Türkiye falan. Ama zaman içerisinde gelinen durumu görüyoruz. Ee, ama Fransızlarla Türkiye arasında bir düşmanlık olduğunu, çeşitli olaylardan dolayı gerginlikler, iniş çıkışlar olsa da bir düşmanlık olduğunu zannetmiyorum.
Yalnız bir Fransız mimar bana demişti ki, siz Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlarla harbe girdiğiniz için Fransızlar sizi hiçbir zaman affetmedi demişti. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama onun dışında böyle bir düşmanlık görmüyorum ben.
Evet.
E, çünkü e, Türkler çok fazla gittikleri yeri rahatsız eden insanlar değil. Kendi aralarında yaşıyorlar bazen, bazen uymuyorlar, topluma çok fazla katılmıyorlar ama çok fazla da rahatsız eden bir davranışları olmuyor. O yüzden e,
Evet.
devam edeyim mi?
Tabii tabii tabii. Sorunumuz yok.
Buraya geldiğimiz vakit çektiğim sıkıntıları soracak olursanız, ilk başta tabii Fransızca bilmediğim için biraz sıkıntı çektim ama bir entelektüel çevrenin içinde olduğum için İngilizceyle de idare ettim. Sonra yavaş yavaş kulağım dolmaya başladı. Sonra işte okula gidip bir sene boyunca öğrendim biraz Fransızca. Yemek konusunda, başka şeyler konusunda çok fazla sıkıntı çekmedik. Çünkü insan adapte oluyor.
Evet.
Türkiye'ye de her sene gittik. Her sene tatillerimizi Türkiye'de geçirdik. Dolayısıyla özlemimizi o şekilde giderdik. Sokaklarda rastladığım insanlara gelince Alain Delon'a rastladım. Şanzelize'deki e, meşhur kahvede. E, Catherine Deneuve'e rastladım. Dalida'ya rastladım. Georges Moustaki'ye rastladım. Marcello Mastroianni'ye rastladım e, havaalanında. Böyle insanlarla da tesadüfen Paris olduğu için insan e, rastlaşıyor.
Evet.
Her zaman kötü olaylar olmadı. Türkiye ile ilgili güzel olaylar da oldu. Mesela iki bin on altıdaki e, futbol turnuvasında maçları olan takımların bayraklarını Eyfel Kulesi'ne yansıtıyorlardı on dakika boyunca. Eyfel Kulesi bir üç kere galiba Türk bayrağı orada yansıtıldı.
Evet.
O hoşumuza giden olaylar oldu. iki bin on beşte Süleyman Demirel buraya geldiği vakit Şanzelize Türk bayraklarıyla donatıldı. O da ilk ve tek olarak hatırımda kalan güzel olay.
Evet.
Ee, bir de son Paris Olimpiyatlarındaki paralimpik başarılar ve de meşhur atıştaki <laughs> hareket.
Hı hı.
Bunlar da çok bahsi geçen olaylar oldu.
Evet.
İnsanın hoşuna gidiyor.
Evet. Evet.
Başka hatırıma bir şey.
Çocukların burada kalmaları. Ve çünkü çocukların da dönme durumları e, maalesef yok. E, bunlarla karşılaşıyoruz tabii haliyle. Ama e, sizler için fazla değişen bir şey olmuyor. Çünkü siz altı ayınızı Türkiye'de kalıyorsunuz, altı ayınızı Fransa'da kalıyorsunuz.
Evet, doğru. Evet, evet, evet.
Yani e, böyle bir durum olunca şey değil. Ama tabii e, buraya gelmiş e, fabrikada çalışanlar olsun, diğer şeyde çalışanlar, onlar için daha bir değişik tabii. E, evet.
E, herkesin şartları değişik tabii, doğru.
Peki Canan Hanım, e, elli yılı aşkın süredir artık Fransa'dasınız. Türk toplumunun Fransa'daki geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Türk toplumunun Fransa'daki geleceği biraz ürkek. Yani belediye meclislerinde, parlamentoda falan artık Türkler görmek istiyoruz. Yani bu konularda e, e, çok yetenekli insanlarımız var eminim. Yani Almanya'da bile çok az var bence. Ki orada çok fazla nüfus var. Bunlar olursa çok daha iyi olacak diye düşünüyorum ama çok fazla bu konuya eğilen insan e, göremiyorum ben. Belki de biraz artık politikadan soğudu insanlar.
E, son yıllarda biraz daha sanki ilk yıllara oranla biraz daha fazla gör, görüyoruz.
Tabii muhakkak muhakkak ama çok tek tük.
Belediyelerde olsun.
Belediyelerde var, sendikalarda var. Çalışanlar arasında var. Yani sendikalarda falan çok var yabancı kökenli insan, haklarını koruyanlar falan.
Evet.
O tip şeyler var.
Şu anda biliyorsun üç tane belediye başkanı var Türk.
Evet ya.
Yani Fransa'da.
Hem de başarılı yani.
Evet. Üç belediye başkanı var tabii. Yani bunlar e, başarılı kişiler ama e, tabii artık e, yeni nesil e, para kazanmanın dışında kariyer de peşinde olduğu için hem okullarına devam ediyorlar hem de Fransız siyasetine yer almanın yollarını arıyorlar.
Evet.
Gerek yerel yönetimlerde olsun gerek şeyde. Evet.
Orada biraz Fransızlar tutucu olabilir.
Evet.
Tutucu olup kolay kolay kabul etmiyorlar işte. Fransızların da zor tarafları bu.
Evet. Maalesef o var.
Bir imparatorluktan gelme bir şeyleri var öteden beri. Onu bir türlü bazı insanlar atamıyor üstlerinden.
Evet. Silemiyorlar.
Ama ben eminim gene Türkler arasında başarılı olacak olanlar vardır.
Evet.
Çok iyi entegre değiller Türkler burada.
Evet. Evet.
O yüzden zaten başımıza bir sürü bu anti propagandalar falan başka ülkelerin insanlarının bu kadar şeyleri o yüzden başımıza geliyor biraz da.
Ee, ama
Karşı koyamıyorduk eskiden. Şimdi değişti.
ama şöyle ama şöyle bir durum da var Canan Hanım. Mesela biz e, kapalı bir toplum olarak kalmışız ama e, yaşadığı e, Fransa'daki toplum olarak söyleyeyim, e, Fransa'ya zarar veren bir toplum değil.
Yok hayır, zarar veren değil.
Ama e, son yıllarda gördüğünüz kadarıyla H L M'lerde oturan, yani banliyöde H L M'lerde oturan çocuklar oradaki Afrikalı çocuklarla işçi, içli dışlı oldukları için bu sefer bir antipatik bir durum, bu üzücü.
Evet. Evet. Evet doğru. Evet doğru.
Yoksa geri kalan Türk toplumu.
Bu e, işin içine dine de soktukları için bu oluyor. Yoksa e, bu konuda e, bir sorun yok. Türklerin öyle bir şeyi yok. E, Türkler laik bir cumhuriyetten geliyor. Hele Türkiye'de yetişmiş insanlar e, için söz konusu değil bu. Ama dediğiniz gibi kötü arkadaşlar, kötü muhitler biraz insanları galiba kötü bir şekilde etkiliyor.
Evet.
Bundan kurtulmamız lazım.
Evet. Yani bu önemli. Peki Canan, heh, evet.
Ama mesela Goussainville'de eski belediye başkanı sırasında Fransız polisi giremiyordu bile şeye.
Evet.
Oralara giremiyordu bu durak hikayelerinden falan, korkudan. Sonra bir Arap belediye başkanı seçildi orayı. Orayı temizledi.
Evet.
Şimdi sokaklarda ne araba yakılıyor, ne bir fazla çalıntı oluyor, tek tük olaylar oluyor. Yani istenirse yapılabilecek bir şey bu.
Evet.
Korkmayacaksınız yabancılardan. Madem bu kadar kollarını açmış Fransa yabancıları, onları da eğitimini ve şeyini sağlaması lazım bir, bir şekilde.
Evet. Evet.
Çok zor bir iş bu tabii de. <laughs> Halledilmeyecek bir şey değil.
Evet. Evet. Peki Canan Hanım, çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim beni de düşündüğünüz için.
Çok çok teşekkür ederim. Yo, rica ederim.
<laughs>